Selam arkadaşlar. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugünkü videomda en hızlı bir şekilde menekşe nasıl yetiştirilir, menekşe yapraktan nasıl çoğaltılır, yapraktan menekşe çoğaltırken hızlı bir şekilde yavru vermesi için neler yapabiliriz, farklı olarak neler deneyebiliriz? Bu konuda size bilgi vermeye çalışacağım. Yine denediğim bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Sizin de şu şekilde bol yavru veren bir yapraktan bir saksı menekşe nasıl elde edebilirsiniz? Nasıl böyle canlı yemyeşil yaprakları olabilir? Nasıl hızlı bir şekilde köklendirebilirim diye soruyorsanız tam da bu videoyu sizler için çektim. Ve inanın çok basit bir yöntem göstereceğim. O yöntemi göstermeden önce aşamalarını göstereyim. Bakın ilk önce şöyle toprağa bir tane yaprak dikiyoruz. Bunu dikerken çok ufak bir püf noktası uyguladım. Bu konuda bilgi vereceğim. Daha sonra şu şekilde küçücük yavrular filizlenmeye başlıyor. Bakın ilk aşaması bu şekilde. Yaprağımız hala çok sağlıklı. Daha sonra bu yapraklar bakın bu şekilde büyümeye başlıyor ve çoğalmaya başlıyor. Burada da aynı şekilde bakın yine filizlenmiş yapraklar çok hızlı bir şekilde köklendi ve yavrularımız büyümeye başladı. Ve daha sonrasında inanın şu şekilde çok güzel menekşelere sahip olabilirsiniz. İnanın bu hiç zor değil arkadaşlar. Ben size bunların videolarımda sık sık bahsediyorum. Püf noktalarını anlatıyorum. Bakın bu da yeni yeni yavru vermiş. Bakın görüyorsunuz küçücük yavruları filizlenmeye başladı. Bakın burada yapraklar oldu, yavru verdikten sonra yine küçük küçük yavrular vermeye başladı. Peki bunları ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz da bu şekilde sağlıklı yapraklardan menekşeler yetiştirebiliyoruz? Ve şu şekilde bunlar hep sonradan yetiştirdiğim yavru menekşelerim. Bakın bunlar Eylül ayından sonra yetiştirdiğim menekşelerim. Bu aşamalardan geçti hepsi. Bazılarını suda köklendirdim. O konudaki bilgi videolarımda var, menekşe listesi videolarımda biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz bu videonun hemen altına birkaç videomun linkini bırakacağım. O linklerden de bir önceki videolara dönüp izleyebilirsiniz. Bakın çok sağlıklı, yaprakları yemyeşil. İnanın çok basit püf noktalarıyla bu şekilde menekşelere sahip olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız ben ne yapıyorsam yetiştiremiyorum diyor. İnanın sizler için araştırıyorum ve çok küçücük püf noktalarıyla menekşe sahibi olmanız için elimden geleni yapıyorum. Bakın o kadar sağlıklı ki yapraklar ve devamlı ortasından yeni yeni yapraklar veriyor. Yeni yeni yavrular veriyor. Hepsi aynı şekilde. Bakın şu an şurada 2, 4, 6, 7, 8 saksı daha menekşemiz olacak. Bunlar yeni yetiştirdiklerim. Yani konuyla alakalı olduğu için bunları şöyle sizin önünüze getirdim. Örnekleriyle beraber ilk aşamasından son aşamasına kadar sizlere gösteriyorum.
Peki bu şekilde sağlıklı bir yavru vermesi için neler yapıyorum? Yani hangi aşamalardan geçiyor? O konuyu size anlatacağım. Ve kesinlikle benim yaptığım yöntemle beraber toprağa dikerseniz çok sağlıklı menekşeleriniz olur. Ben dikerken ilk köklendireceğim yapraklar için şöyle küçücük bir kap kullanıyorum. Bakın çok küçük. Bu normal bir bardak değil. Plastik bardakların en küçüğü. Burada sos kapı olarak da kullanılıyor. Böyle içerisine soslar koyulup masalara, restoranta gönderiyoruz. Bunlar plastik bardak satılan her yerde var. Küçücük bir bardak ve onun alt saksısı olarak da bakın bir tane çay bardağı kullanıyorum. Benim çay bardaklarım. Bakın hepsinin altında çay bardaklarım var. Çünkü diktiğim saksılarım çok küçücük olduğu için onların yere değmesini istemiyorum. Ne şekilde yaptığımı da anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi saksıyı nasıl hazırlayacağız? İçerisine ek olarak ne ilave ettim de bu kadar sağlıklı yapraklar bu şekilde çıktı ve bu şekilde büyüdükten sonra şöyle sağlıklı bir yeni bir menekşemiz oluyor. Bunların aşamalarını size şöyle gösterdim. Bakın bu kadar güzel ve basit. İsterseniz nasıl yaptığıma geçelim ve saksıyı nasıl hazırlıyorum, içerisine ne ilave ediyorum. Hemen o aşamasına geçelim. Hemen onu size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak bahsettiğim saksımı alıyorum. Küçücük bardağımı, bakın minnacık bir bardak gösterdiğim gibi. Hemen alt tarafına delik açacağız. Islattığımız zaman suyunun alttan gitmesi için, içinde birikmemesi için şöyle makasla beraber çok kolay bir şekilde alt kısmını deliyoruz. İki tarafından delmemiz yeterli. İçinde su birikmemesi için. Bakın şöyle göstereyim. İçinde iki tane delik yaptık. Şu şekilde. Bunu dediğim gibi böyle bardağın içerisine en son koyacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Daha önce de bahsetmiştim. Limonun faydalarından bahsetmiştim. Ve bu limonu bir önceki videomda limonun kabuklarını menekşelerimize uygulayıp sadece kabuğunu ne kadar verimli, ne kadar menekşelerimize faydalı olduğunu gördük. Böyle canlı, çapcanlı yaprakları oluyor gördüğünüz gibi. Bu benim yeni yetiştirdiğim fidanlarımdan, bak görüyorsunuz arkadaşlar ve bir sürü yaprağı var şu anda ve hala daha bir sürü yaprakları çıkıyor. Limonun faydalarını size anlatmıştım. Limonu her şekilde insan sağlığına ne kadar çok faydası varsa bitkiler üzerindeki faydaları da inanın o derece fazla. Şimdi ben bunu ne şekilde kullandım? Şu an yetiştirdiğim bu fidanlarımda ne şekilde kullandım? Bakın bunda da kullandığım için bu yeni yetiştirdiğim, köklendirdiğim yapraklarda kullandığım için bu kadar sağlıklı ve güçlü yaprakları oldu.
Ben genelde evde herkesin bulabileceği malzemelerden videolar yapmaya çalışıyorum. İsterseniz pahalı vitaminler var. Hızlıca köklendiriyor. Hızlıca yaprak çıkmasını, yavru vermesini sağlayan vitaminler de var. Ama ne gerek var o kadar pahalı şeylere? Bizim elimizde olan malzemelerimiz bize yeterli. Bakın şöyle rendeden kabuğunu rendeleyeceğim. Şöyle küçücük bir rendem var ve çok güzel rendeleniyor. Bu şekilde. Limonun sadece kabuğunu, dış kabuğunu kullanacağım. Mis gibi de kokuyor. Kesinlikle çiçeklerinizde sinek ve böceklenme de olmuyor. Yavru fidanlarınızı yetiştirirken, köklendirme yaparken limonun faydalarını göreceksiniz. Aşırı derecede hem toprağı havalandırıyor hem çok güzel bir nefis bir koku yayıyor içeriye mis gibi. Ve çok güçlü kökler çıkarıp sağlam kökler ve kalın incecik kökler değil sağlam köklerle beraber menekşe fidanları yetiştirebileceksiniz. Bakın bu kadarlık benim için yeterli. Zaten bir tane örnek vereceğim. Ben bir sürü yaptım. Limonumu hemen kenara alıyorum. Bakın şöyle küçücük bir tane yapacağım. Nasıl hazırlayacağımı göstereceğim. Bunu toprağın içerisine ne şekilde karıştıracağız? Nasıl bir saksı hazırlayacağız? Hep beraber şimdi onu görelim. Ve inanın çok sağlıklı yapraklar ve yavrular çıkıyor. Örneğini size gösteriyorum. İnanın çok çok sağlıklı. Burada devamlı gösteriyorum. Bakın yemyeşil yaprakları var. Ve yaprak o kadar güçlü ki köklendirmek için diktiğim yaprağın güzelliğine bakın. Çok güçlü. Onu da güçlendirdi limon. Ve kesinlikle kökleri çok kalın bir şekilde çıktı. Hemen toprağımızı içerisine bir kaşık toprak koyacağım. Bakın toprağım benim ıslak değil. Bunu uyguladıktan sonra ıslatacağız ve ıslattıktan sonra yaprağımızı dikeceğiz. Şimdi hemen şöyle koyayım ben isterseniz daha rahat göreceksiniz. Alt kısmına biraz toprak koyuyorum. Sonra limon kabuklarından, bakın rendelediğim limonlardan içerisine şöyle birazcık atıyorum. Tekrar toprak koyacağım. Ve sonra karıştıracağım onu. O şekilde kat kat bırakmayacağım. Bu şekilde koyuyorum. Yine birazcık daha limon kabuğu ilave ediyorum. Sonra yine toprağımızdan koyuyorum. Ve şöyle çöp şiş yardımıyla iyice karıştırıyorum. Herhangi bir şeyle karıştırabilirsiniz. Limonun kabuklarının, limon kabuğu rendesinin her tarafa karışmasını istiyorum. Ve her tarafa karıştırıyoruz. Toprakla beraber tamamen karışmasını sağlıyoruz.
Üzerine biraz daha toprak ilavesi yapacağım. Neden böyle küçük kaplarda köklendirme yapıyoruz? O konuda da bilgi vereyim. Kaplar küçük olursa tamamen bitkimiz, yani diktiğimiz yaprak tamamıyla yaprağa çalışacaktır. Bütün gücünü yavru vermeye harcayacaktır. Ama büyük kaplarda çok büyük içecek kapları var. Plastik bardaklarda da köklendirme yapılıyor. Çok büyük bardaklarda yaparsanız öncelikli olarak gücünü toprağa verecektir. Köklenmesi zaman alacaktır. Çok uzun bir zaman alacaktır. Bir ayda yavru verecekse büyük bardaklarda 2 ayda yavru vermeye başlıyor. Bu şekilde karıştırdım. Azıcık daha limon kabuğu atıyorum ve üzerine azıcık daha toprak ilavesi yapıyorum. Tamamen bardağımı dolduruyorum. Şöyle üstündeki fazlalığı alalım. Yine karıştırdık ve içerisine limon kabuklarımız tamamen karıştı. Bu aşamada ıslatacağız. İyice nemlendirdikten sonra yaprağımızı dikeceğiz. Şöyle küçük fısfıs yardımıyla ıslatabilirsiniz. Küçücük bir kap zaten. İyice alttan su gitmesi lazım. Her tarafı ıslansın. Gördüğünüz gibi iyice ıslatıyoruz. Çok basit. Hepinizin evinde limon var arkadaşlar. Limonların kabuklarını çöpe atmayın. Önce dış kabuğunu rendeleyin. Ondan sonra kullanın. Diğer çiçeklerinizi köklendirirken de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ıslattık. Sonra bir şiş yardımıyla beraber şöyle yatay bir şekilde bir delik açacağım. Hemen bir tane sağlıklı bir menekşe yaprağını kopartalım. Örneğin şurada bakın çok sağlıklı yapraklarımız var. Hemen şu alttan bir tane alıyorum. Çiçeğimizi yerine aldıktan sonra. Evet, şu sap kısmını köklendirme yaparken asla ve asla çok uzun tutmuyoruz. Şöyle 2 santim olacak kadar, yani şöyle ne kadar kısa olursa o kadar hızlı yavru verir. Neden? Onu da açıklayayım arkadaşlar. Şunu şu şekilde dikerseniz bakın saksının yaklaşık dibine kadar geliyor. Ve şu dip kısmında kökler oluşmaya başladığı zaman şöyle anlatayım, şöyle tutarak anlatayım. Bunu daha önce bir videomda göstermiştim. Bakın burada kökler şu an burada. Yukarı çıkması için bir hayli bir zaman harcayacak. Tekrar kökler yukarıya çıkacak ki buradan yavru verecek. Biz bu aşamayı kısaltmak için hem süreyi hem de daha hızlı yavru vermesi için bunu böyle 2 santim kadar verev bir şekilde tırnağımızla veya makasla da daha kolay yapabilirsiniz. Şu şekilde kesiyoruz. Kısa bir şekilde. Ve delik açtığımız, yatay bir şekilde açtığımız delik şu şekildeydi. Hemen şöyle yatay bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve kenarından toprağımızla beraber Sıkıştırıyoruz. Yapmanız gereken sadece bu arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Bu şekilde sonra alt bardağımıza yerleştiriyoruz. Bakın. Bunu günlük devamlı kontrol ediyoruz. Yani bunu bir haftada değil. Çok az toprağa sahip olduğu için hızlıca toprağı kuruyacaktır. Günlük mutfağınızın penceresinin önüne koyabilirsiniz. Ben bu yavruların hepsini oraya koyuyorum. Üzeri kurudukça şöyle nemlendiriyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde çok sağlıklı limon kabuklarıyla beraber harika yeni fidanlarınız, yeni menekşeleriniz olsun. İnanın bir yaprağı dikin ve sadece bekleyin. Limon kabukları onun hızlıca köklerinin çok güçlü bir şekilde toprağa tutunmasını ve bu şekilde sağlıklı yapraklar vermesini sağlayacaktır. Ben bunu denedim. Denedikten sonra sizlerle paylaştım. Bakın hemen şuradan küçücük gördüğünüz gibi yavrularını veriyor. Daha sonra büyüme aşamasına geçiyor. Bakın şu şekilde hemen büyüyor. Limon bunu hızlandırıyor ve kökler sağlıklı olduğu için de bu şekilde güçlü yaprakları oluyor. Bu yeni videomu hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomun altında diğer paylaştığım buna benzer videoların linkleri de var. Onlara da tıklayıp size faydalı olacak bilgileri de izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olanlara da kolay gelsin diyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.